Bu nasıl bir ekip? Bu nasıl bir beşli ya Rabbim? Hiç affetmeyeceğiz. Gelişine vuracağız. Ya ne var ya? Çocuğumuz olacak biz ki. Zehir ettiniz yemeği. Zehir. Osman.
İyi misin abla?
El uyuyordur da.
El uyuyordur da.
Korhan, Ferit Korhan, Ferit Korhan, Ferit, Ferit. Buldum ya. Buldum, buldum, buldum. Vallahi buldum. Bir anda kaptın geceliğe gittim banyoya falan. Senle benim çocuğumuz Seyran. Ne kadar güzel Allah'ım. Ben abi bir tane tırpan versene. Ferit Korhan her şeyi düşündü diyeyim ha. Bana bırakın ya. Bana bırakın ya.